Peki, devam ediyoruz Amerika seçimin sonuçlarını konuşmaya ki sonuçlar gelmeye başladı. Son durumu aktarıyoruz ara ara. Başkentin nabzını dış politik analisti Ali Çınar'dan almaya devam edeceğiz. Ama Ali Çınar yalnız değil. Hürriyet Gazetesi New York temsilcisi Razi Canikligil de bizimle birlikte olacak yeniden. Son derece heyecanlı. Az önce Enver de anlattı. Başa baş giden noktalar var. Trump'ın fark açtığı yerler var. Şimdi onları biz biraz daha detaylı bir şekilde konuşalım. Ekranınızda gelen görüntüler var. Burası Washington DC. Soruyoruz, Amerika'nın yeni başkanı kim olacak? Önümüzdeki saatlerde işin rengi biraz daha belli olacak zannediyorum. Ali Çınar'a ben önce sözü bırakayım. Ali Çınar, şu kalabalığı öncelikle bir anlatabilir misin? Sen oradasın değil mi? O noktada Beyaz Saray'ın önündesin, içindesin.
Ben Beyaz Saray'ın önünde değilim, Beyaz Saray'ın içindeyim. Şu anda gösterdiğiniz insan topluluğu, protestocular diyelim. Lafayette Park var, parkın önündeler şu anda toplanıyorlar. Razi Bey o taraftaydı, o daha fazla bilgi verir ama ben Beyaz Saray içinde olduğum için biz göremiyoruz. Çünkü 3 tane farklı barikat var. Yani olağanüstü bir güvenlik koridoru var. Biz görmüyoruz, yani protestocuların sesleri bazen geliyor. Ama tabii kalabalık arttıkça taşkınlıklar olabilir. Ama şu anda Beyaz Saray'ın içinden görmüyoruz. Ben sıcak birkaç gelişmeyi paylaşayım buradan.
Tabii.
Şimdi Beyaz Saray içinde bizim de Trump ekibinden konuştuklarımız var. Şu anda Başkan Trump kabine üyeleriyle, aile fertleriyle ve birkaç bazı bağışçılarıyla çok yakından şu anda takip ediyor tabii ki seçimi. Ve siz de paylaşıyorsunuz zaman zaman. Florida zaten kesin Trump kazandığı gösteriliyor, inanıyorlar. Ohio aynı şekilde, North Carolina, yani kafa kafaya giden veya Biden'ın %1 şu anda önde olduğu yerlerde bile Trump ekibinin daha öne geçeceği inancı var. Nedeni de şu, posta oylarını ağırlıklı demokratlar kullandığı için sandığa gidenlerin çoğu cumhuriyetçi. O nedenle dikkat ettiyseniz farklar azalmaya başladı. Texas dahil, Ohio'da fark çok ciddi azaldı. O nedenle bahisçiler diyebilirim. Biden oynayan bahisçilerin çoğu Trump'a döndüler yaklaşık yarım saat önce. Bunu önemli TV kanalları da verdi. Yani başa baş giden çok enteresan bir süreç var. Eğer şu anda verdiğiniz görüntülere bakıyorum. Eğer Trump kazanırsa, bu 2-3 saat içinde belli olursa, eğer 270'e ulaşırsa delege anlamında bu kalabalık büyüyüp çok ciddi protestolar olabilir. Biden ekibi tarafından veya destekçileri tarafından.
Tabii biz de saniye saniye çok yakinen hem içeriden hem de dışarıda olup biteni takip ediyoruz.
Peki aslında aradaki fark da kapanmaya başladı. Trump biraz daha öne geçti diyebilir miyiz Ali Çınar?
Yani eyaletten eyalete değişiyor ama Florida kesin Trump'ta diyebilirim. Ohio'da fark kapandı. Texas'ta işler dönüyor. O nedenle
Ben duyuyorum, evet.
Biden önde giden eyaletlerde farkı Trump kapattı. O nedenle çok kafa kafaya giden bahisçilerin bile Trump'a dönmeye başladığı bir ortama girmeye başladık ama çok erken. Yani daha 3-4 tane kritik eyalet var.
Tabii.
Ama tabii Biden öndeyken Trump'a geçmesi, dediğim gibi sandığa giden cumhuriyetçilerin şu anda oylarının sayılmaya başlaması. Çünkü postayla gidenler de hep demokrattı.
Evet, delege sayısında Trump arayı kapatıyor. Wisconsin'de ara kapandı diyebiliriz. Trump %48.7, 49,5, oyların %23'ü sayıldı. Ve burası 10 delegelik bir salıncak eyalet. Razi Canikligil, sizden de alayım son toparlamaları ama Washington DC sokaklarının da böyle hareketlenmeye başladığını görüyoruz. Sizin görüş alanınızdaysa biraz onu da anlatabilir misiniz?
Benim bulunduğum bölgede hiçbir hareket yok. Sokaklar gerçekten boş. Sadece Beyaz Saray çevresinde sanıyorum 3-5 bin kişilik bir gösterici var. Bekliyorlar ne olacağını. Ancak ben bu rakamları bir yorumlamak istiyorum.
Tabii.
Şu anda eğer seçim şu anda biterse, şu dakikada ve artık sayma dursa şu anda seçimin kim galibi kim derseniz Biden galibi şu anda sayılırsa.
Hı hı.
Çünkü neden? Şu anda Biden North Carolina'da önde, Pennsylvania'da önde ve Ohio'da önde. Şimdi bu işte Wisconsin'de de biraz önde. 3 eyaletinde zaten önde bitirmesi yetiyor kazanması için. Bir de Arizona'yı bekliyoruz. Arizona'da da kazanması bekleniyor. Ve yani en az 4-5 puanla kazanması bekleniyor. Ama şimdi genel olarak anketlere baktığımızda gerçekten bir sürpriz görüyoruz. Yani şöyle sürpriz, Pennsylvania'da bu kadar önde olması, bu saatte bu kadar önde olması beklenmiyordu. Sonra Georgia'da farkın yani daha olması beklenmiyor. Daha yakın olması bekleniyor. Texas'ta farkın daha büyük olması bekleniyor Trump lehine. Yani ama tabii son daha %100'e gelmedik. %100'e geldikçe Amerika'da genellikle son açılan sandıklar, son sayılan oylar genellikle demokratlara gidiyor. O yüzden yani %95'e bile gelseniz, o son %98'e bile gelseniz, son 2, 3, 4 Yüzde yani oy onlar daha çok demokratlara gidecek. O yüzden fark biraz olsun kapanacak ama kapatmaya yeter mi bilemiyorum. Şimdi Florida'da mesela şu an 2,5 puanlık bir fark var.
Hı hı. Ama seçim şimdi bitse diyorsunuz, kazanan Biden.
Halbuki Trump burayı 1 puandan daha az bir farkla kazandı.
<clears throat>
Tabii şu an şu dakikada tamam sayımı durdursanız tamam galip kim diye sorsanız şu an Biden kazanmış durumda. Çünkü neden?
Peki
İşte North
önde olduğu o eyaletleri tekrar sayabilir misiniz Razi Bey?
Carolina'da önde, Wisconsin'da önde.
Kuzey Carolina dediniz, Ohio, Pennsylvania Biden'ın önde olduğu. Peki teknik olarak bir sıkıntı var. Bağlantımızı kaybettik Razi Bey'le. Tekrar kendisine döneriz. Derya Taşkın'la konuşalım. Kendisi Biden kampanyasındaydı. Derya Hanım merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. New Jersey'desiniz, doğru mu?
Evet, New Jersey'deyiz.
Orada durum ne acaba? Kim önde?
Biz oylarımızı kapattık. Yani şu an tüm sayımlar yapılmasa da 14 delegemizi Biden'a verdik. Zaten biz Biden olarak mavi eyalet olarak görerek safe eyalet olarak gösteriyorduk. Ve Biden'a 14 delegemizi verdik oyumuzu.
Peki ben az önce Razi Bey'den onların toparlamasını istemiştim ama kendisiyle şu anda bağlantımız yok. Sizinle devam edelim. New Jersey'de kapattık, Biden önde dediniz.
Evet.
Bunun dışında Ohio'da, Pennsylvania'da ve Kuzey Carolina'da Biden'ın önde olduğunu biliyoruz. Tabii aynı şekilde New York'ta başka nereler var?
Pennsylvania'da o önde şu an Trump gözüküyor ama oy çok 2 puanla önde gözüküyor şu an Trump.
Çok çekişmeli.
Tabii ki her site ve her saniye, her dakika değiştiği için bu oy sonuçları. Ama Pennsylvania'yı Biden alacağını düşünüyoruz. Çünkü eğer kapatacağını düşünüyoruz. Razi Bey'in de bahsettiği üzere çoğunlukla oyla, pusulasıyla gönderilen oyların daha sayımı yapılmadığı için bunlar en azından yarına kadar devam edecektir sayımları. Bundan dolayı Biden'ın Philadelphia'da, Pennsylvania'da, North Carolina ve Ohio'da alacağını düşünüyoruz.
Peki. Derya Hanım tekrar döneceğim size. Ali Cinar, Trump kazanırsa işte Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi protestolar bekleniyor <clears throat> denmişti. Akşamki yayınlarda da bunu sıkça konuştunuz. Hala beklenti bu yönde mi? Öyle bir duyumunuz var mı sizin?
Evet, ondan önce bir düzeltme yapayım Semiha Hanım.
Tabii.
Ohio'yu konuştuk biraz önce Razi Bey dediydi ama Ohio'da şu anda farkı kapatarak Trump öne geçti.
Hı. Ha, Razi Bey Biden olarak söylemişti onu.
Hatta %2.
Trump mı oldu?
Evet, yok şu anda siz de veriyorsunuz zaten %50.8 ile Ohio'da Trump önde. Biraz önce geçti ekranda da biz de arayı kapattığını ve öne geçtiğini zaten takip ediyoruz. O nedenle bir saat önce konuştuğumuz Biden'ın önde olduğu eyaletlerde Trump'ın arayı kapattığı ve öne geçtiği yerler var. O nedenle yani şu anda seçim olsa Biden kazanır gibi bir şey yok. An ve an, saniye ve saniye değişen bir seçim heyecanı yaşıyoruz.
Razi Bey de o an için demişti ama şöyle <clears throat> çok özür dilerim. Şöyle yapalım mı Ali Bey? Biden hangi eyaletlerde şu anda önde ve aynı şekilde Trump nerelerde önde? Bunları tekrar bir tek tek sayalım mı birlikte?
Tabii belki Derya Hanım da hani ekleme yapabilir.
Tabii.
Trump'ın Florida'da, Ohio'da, Georgia'da, Texas'ta önde olduğunu söyleyebiliriz net olarak.
Bir de North Carolina ve Michigan'ı da ekleyebiliriz.
North Carolina ve Michigan, evet.
Evet.
Derya Hanım'ı duyamadım. Ben neresi dediniz?
North Carolina ve Michigan'ı da Biden önde götürüyor.
Michigan. Ali Bey siz devam edin. Buyurun.
Evet, Derya Hanım'ın söyledikleri Biden, benim belirttiklerim Trump'tı. Buna tabii Indiana, Kentucky ilk başta CNN Türk'te de yayınlarda verildiği gibi bilhassa zaten cumhuriyetçi olan yerlerde Trump'ın kazanması önemliydi. Ama burada 1964'ten beri Florida eyaletini kim alıyorsa delege anlamında başkanlığı o aldı. Ve şu anda da kritik eyaletlerden Florida önde olduğunu net şekilde görüyoruz.
Trump önde.
Bunun dışında Ohio'da Biden öndeydi bayağı, arayı kapattı. Şu anda Trump'a geçmiş durumda. Pennsylvania'yı Derya Hanım'a katılıyorum. Pennsylvania'yı kaybedecek görünüyor Trump. Ama diğer önemli eyaletlerdeki Georgia mesela, ki Biden çok uğraştı Georgia'ya, Trump'ın önde olduğunu görüyoruz. Yani hala çok erken tabii ama tahminen bir 200 saat içinde eğer adaylardan ikisinden birisi 270'e ulaşırsa 200 saat içinde biz kimin bu yarışı göğüsleyeceğini göreceğiz. Ama çok yüzdelerle çok oranların an ve an değiştiği heyecanlı bir süreç içindeyiz şu anda.
Peki Ali Bey, Texas için ne dersiniz? Oradaki son durum ne?
Texas Trump'a döndü. Texas öndeydi. Şu anda Trump'a döndü Texas'ta.
Aynı şekilde Ohio'da değil mi?
Evet.
Peki bu beklenen protesto için ne söyleyebilirsiniz? Eğer Trump kazanırsa iddia edildiği gibi ortalık karışır mı?
Şimdi protestoların veya bu kalabalıkların nerede olduğuna bakmakta fayda var. Başkentin %90'ı 2016'da Hillary Clinton'e vermiş. Yani demokrat bir yer. New York, New Jersey aynı şekilde mavi eyalet dediğimiz demokrat gruplar olduğu için, eyalet olduğu için protestolar eğer Trump kazanırsa bu yerlerde başkent dahil olacağı bekleniyor. Nedeni de Trump'a tepki. Çünkü iki tarafta bu Amerika'nın son şansı Ölümüne bir yarış nitelendiriyordu ki demokratların, bilhassa aşırı grupların Trump'ı artık 4 yıl daha çekemeyeceği hep söylendi. O nedenle Trump'ın kazanmasını yediremeyecek veya inanmayanların sokağa çıkıp taşkınlık yapıp hatta yağmalama işine girebileceğini söyleyen çok güçlü bir kişi var. Bizim de polislerle konuştuğumuzda arabanızı bile sokağa park etmeyin dediler birçok yerde. Şu anda sokaklar hakikaten sıkıntılı ve polis ve protestocular karşı karşıya da gelebilir açıkçası. O nedenle sonuç ve kimin kazanacağı çok önemli olacak bu akşam.
Yani aslında seçim sonuçlarını oylar mı yoksa belki de mahkeme mi belirleyecek? Buralarda da belirsizlik var. Daha doğrusu çok iddia vardı seçimden önce de, seçim gününden önce de. Biz seçim sonuçlarını tam olarak ne zaman öğrenmiş oluruz Ali Bey?
Yani dediğim gibi başkan olacak kişi 270'e ulaştığı an, çünkü delege sistemi en önemlisi. Burada ne kadar seçmenlerin popüler oyu dediğimiz fazla olsa bile burada 270'e ulaşan kazanacak. Şu anda da zaten sizin de sürekli verdiğiniz kesinleşen eyaletlerde o delegelerde iki aday da paylaşılmaya başlandı. Ya benim tahminim bu şekilde giderse belki 3-4 saat içinde başkanı bilebiliriz.
Sonuç sokakları karıştırır mı peki?
Ve yüzdeler
Bir de aynı soruyu Derya Hanım'a sormak istiyorum.
Cevapların 3 saat içinde vereceğine Ali Bey'e katılıyorum ben de. Yani bugün başkanın kim olacağını yani kaba taslak karar vereceğiz. Tabii ki detay rakamlar tam gelmeyecektir ama yüzde olarak bakıldığı zaman delegeye vurulduğunda bu akşam başkanın kim olduğunu verilecek. Ama ben kaosun o kadar büyük olmayacağını düşünüyorum. Çünkü yani başkanın kim olduğunu ve kabullenecektir halk. Evet, yani herkes kaosa bir hazırlık var ama biz burada New Jersey'de halka söylediğimiz ya da parti içinde yani sakin olun. Biz buradaki yasamaya inanıyoruz, güveniyoruz. Ama maalesef Ali Bey de üzerine vurguyla bastı, ona çok hak veriyorum. Bu şeylerin nerede çıkacağı, hangi eyaletlerde çıkacağı çok önemli. Ama onu da çok hafif bir şekilde geçireceğimize inanıyorum ben bu akşam.
Seçime katılım oranı da yüksek değil mi?
Evet, ilk defa bir tarihte bu kadar fazla seçmen oy kullandı. Tabii ki bunun avantajlarından bir tanesi oy pusulasıyla oy kullanmak ve herkesin bunu birbirini motive etmesiyle yapıldı. Bu çok avantajlıydı. Onun da sayısının arttırdığını da önemli görüyoruz.
Peki Ali Çınar, siz bu katılım oranının bu kez bu kadar yüksek olmasını neye bağlıyorsunuz?
En önemli nedeni Covid-19 diyebilirim. Çünkü bilhassa resmi kurumların yaptığı açıklamalarda ve Demokrat Parti'nin yoğun şekilde, başarılı şekilde kampanyalarında posta yoluyla oyu çok tercih edilmesini söylediler. Ve yaklaşık 70 milyon üzerinde Amerikan seçmeni posta yoluyla oyunu kullandı. Hatta bildiğim kadarıyla Derya Hanım da o şekilde kullandı. Ben de posta yoluyla oyumu kullandım. Covid-19'daki sosyal mesafe ve maske kurallarına ihtiyaç olmadan evinizden rahatla posta yoluyla kullandınız. Bir en önemli nedeni bu ama toplamda 150-155 milyon Amerikalı seçmenin oy kullandığı tahmin ediliyor. Resmi rakamlar tabii açıklanmadı ama %60'ın üzerinde olduğu söyleniyor. Bu da tabii önemli. Dediğim gibi Covid'den dolayı yoğun bir seçmenin ya erken oy kullanması posta yoluyla ya da sandığa giderek oyunu vermesi oldu. Bu da tabii Amerikan tarihinde rekorlardan bir tanesi.
Ama tam da bu noktayla ilgili seçime hile karışacak iddiası da var. Hatta Trump, Çin'in, Biden'ın, Rusya'nın seçimlere müdahale tehdidini öne çıkarmıştı. Bu neden?
Çünkü Başkan Trump posta yoluyla oy vermenin usulsüz olacağına inanıyordu. Çünkü bir tane örnek, Posta Çalışanları Sendikası Biden'ı destekleyeceğini açıkladı. Çok ağırlıklı siyahi ve Latin kökenlilerin çalıştığı aslında önemli bir devlet kurumu. Aynı şekilde postalıyorsunuz ama güvenli şekilde bunun seçici kurullara gideceğini tam emin değilsiniz. Yani aleyhime kullanabilir tarzında Trump'ın bir propagandası oldu. Tabii bir nedeni de demokratların daha fazla posta yoluyla oy kullanmasından dolayı burada Trump'ın çok dezavantajı vardı. O nedenle de Cumhuriyetçi kanat ve Trump kampanyası dün akşamdan beri lütfen bugün sandığa gidin, oyunuzu kullanın dedi. O nedenle de zaten eyaletler arasındaki bu farkın kapanmasının bir nedeninde sandıklardaki oyların açılmaya başlanması. Yani ilk başta posta oyları birçok eyalette açılmaya başlanmıştı. O nedenle aradaki fark kapandı. Nedeni bu. Tabii yüzde oranı az olursa ya Biden, kaybeden kimse ya da Trump bunu mahkemeye tabii götürecek ama yüzde önemli. Burada illaki bir itiraz bence olacak diye düşünüyorum.
Peki, ekranı başına yeni geçen izleyicilerimiz için Ali Çınar, yine tek tek bir sayabilir miyiz? Trump nerede önde, Biden nerede önde?
Şu anda Başkan Trump Florida'da önde, Ohio'da önde, Texas'ta önde, Indiana ile zaten Kentucky'yi almıştı. Pennsylvania'da Derya Hanım'ın da dediği gibi Biden önde. Kritik eyaletlerde Trump'ın arayı kapatmaya başladığını açıkçası görüyoruz. Ama dediğim gibi hala sayımlar devam ettiği için Tam net olarak kazandı diyemeyiz tabii.
Tabii şu anki durum itibariyle.
Evet, şu anki durumlar. Evet.
Peki Derya Hanım, çok teşekkür ediyorum size katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Derya Taşkın. Ali Çınar, ara ara biz sizinle tabii konuşmaya devam edeceğiz. Bir yere bırakmıyoruz ama CNN International bağlantımız var. Amerika'da seçim sonuçları.